Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni'ne PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün bir Ağustos Salı. Güne yedi bin yüz kırk üç nokta on dört seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük yedi bin yüz on yedi nokta sıfır dokuz, en yüksek yedi bin iki yüz elli altı nokta altmış bir seviyesinden işlem görürken günü yüz kırk dokuz nokta altmış sekiz puan yükselişle yedi bin iki yüz on altı nokta doksan altı seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi yedi bin yüz otuz yedi seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta on bir üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla yedi bin iki yüz yetmiş yedi, yedi bin üç yüz otuz altı ve yedi bin dört yüz on altı seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta seksen üç altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama altı bin dokuz yüz altmış beş, on dört günlük hareketli ortalama altı bin altı yüz yetmiş iki, elli günlük hareketli ortalama ise beş bin dokuz yüz beş seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde üç nokta altmış iki üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde altı nokta kırk sekiz yükselişle on nokta dokuz milyar T L artarak yüz yetmiş sekiz nokta kırk milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz elli iki nokta elli dört milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on yedi artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde yetmiş yedi hissenin fiyatı artarken yirmi iki hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.